Sait Faik Abasıyanık, Yani Usta. Ben Yani Usta'yı tanıdığımda yaşı on beşti. O zaman daha Yani Usta değildi. Kara gözlü, kara bacaklı, kara saçlı, kara bir çocuktu. Ben mi? Ben kocaman bir adamdım. Ne yalan söyleyeyim, işim gücüm yoktu. Dünyada kimseciklerim yoktu. Bir anam vardı o kadar. Ondan öte kimim kimsem yoktu. Yani Usta bugün yirmi yaşında. Ben elliye merdiven dayamışım. Ama Yani Usta tek dostumdur. Duvarları öylesine yağlı boya boyar ki parmağın ağzında kalır. Gözümde o yine on beş yaşındaki kara oğlandır. Boya yapmadığı zaman sinemaya gider, maça gider, kahvede pişpirik oynar. Aklına eserse neredeysem gelir bulur beni. Esmezsem aramaz bile. Seni neden arayacakmışım be ağababa der. Kuytu bir birahanemiz vardır. Gider otururum. Düşünür dururum. Şu dünyaya ne ettim? Şu dünyada ne gördüm? Neye geldim? Neden gidiyorum? Ne yaptım? Dışarıda kar yağdığı zaman içerisi de sıcak da olsa bu birahanede üşürüm. Saat altıda da kimsecikler yoktur. Garson öteki salona geçmiştir. Duvardaki saat sinirlendirir, insanı içmeye zorlar. Ben yeni ustayı mı beklerim, beklersem gelmez ki. Beklemesem gelir mi? Umut vardır. Beklemediğim zaman umut vardır. Gelir karşıma geçer. Ne söylerim ona, o bana ne der? Hiçbir şey hatırlamam. Sonradan şöyle demişti diye uydururum. Birahanenin gedikli müşterileri vardır. Biri var, gelir, camın yanına oturur. Bir şişe maden suyu açtırır. İçine bir duble, bir tek rakı döktürür. Bir tabak yemiş getirir, bir böbrek ızgarası yaptırır. Bazen de bir omlet yer. Yani Usta gelir. Kaşının arası çizgi çizgidir. Beş bin lira drahoma veriyormuş kızın babası. Kız güzelceymiş, eskiden de bilirmiş ama bu sefer çayda görmüş. Kızın anası dans etsenize Yani demiş. Yani Usta ben dans mans bilmem demiş. Bilsem de etmem ya. Kadın açıkça verimkar olmuş. Yani Usta babamla görüşün demiş. Demek birahaneye Yani Usta da iki biramı içmeye gelmeyecek. Birahanelerde filan gözükmemeli bir insan diyor. İşin ucunda beş bin lira var. Hey gidi Yani Bey. Dedim geçen akşam ufacık kara kuru bir oğlandın. Bak kocaman adam oldun. Ben ağababa oldum. Birahane eski birahane. Masalar eski masalar. Dünya başka dünya. Sen başka adam. Ama ben hep oyum be Yani Usta. Seni de hep böyle görüyorum Yani Usta. Kara saçlı, kara gözlü, cin gibi bir oğlan.
Hani seninle sinemaya giderdik. Sen yanımda deli olurdun, el çırpardın, omuzuma vururdun. Vresi derdin, gördün mü? Bak Hafiye'ye, ne yaptı gördün mü? Bir yumrukta. O sinemada yerinde yok. O sinema aynalar içindeydi. Yağmurlu havalarda kumaş kumaş, insan insan kokardı. Birinci mevkiin çocuklarının arasına karıştığımız zaman içim sevdayla dolardı. Her yüz güzeldi. Her çocuk babacandı. Her el nasırlı, küçük, kirli ve sıcaktı. Günler geçti, ben düştüm. İçmek halatı bozuldu. Sen koca adam oldun. Beş bin lira drahoma alacak kadar. Bari seviyor musun kızı Yani Usta? Karı değil mi be baba? Severiz. Doğru Yani Usta. Karılar sevilir sevilmesine ama ben içimden, ben içimden hep çocuk kaldığım için olacak. Karılardan çok çocukları severim. Beni sevmez misin? Seni mi? O da sorulur mu Yani Usta? Seni. Seni çok severim. Ama ben çocuk değilim artık. Benim gözümde çocuksun. Beni çocuk yerine alırsan kızarım, küserim sana. Bir daha da konuşmam. Düğüne de çağırmaz mısın Yani Usta? Bak ona çağırırım. Yani Usta ile bir zaman sustuk. Sonra Yani Usta bana nereden hatırına geldi bilmem. Sen tiyatrolara falan gidersin. Beni de götürsene bir akşam dedi. Başımla beraber ne zaman istersen dedim. Pazartesi akşamına sözleştik. Tiyatro gişesine erkenden uğrayıp biletleri aldım. Geldim. Yani Usta süslenmiş geldi. Geldi ama biletler yarın akşam içindi. Pazartesi akşamları temsil yoktu. Yani Usta dedim. Pazartesileri temsil yokmuş. Yarın akşam için aldım biletleri. Zarar yok. Ver benim biletimi sen dedi. Dörder bira içtik, ayrıldık. Ertesi akşam ben saat sekiz buçukta tiyatroya gittim. O gelmemişti daha. Perdenin açılma zili çalarken yanıma başka biri gelip oturdu. Yani Usta biletini satmış, tiyatroya gelmemişti. Yani Usta bana son defa bir çocukluk yapmıştı. Hoşuma gitti, bir tuhaf oldum. Bir yalnızlık duydum. Halbuki ben tiyatroları hep yalnız seyreder, zevk alırdım. Tenha geceleri seçerdim, parodilere çıkardım. O akşamki temsil kadar kötüsünü galiba bir daha seyretmeyeceğim. Hey gidi Yani Usta hey. Bunda ne var ki Yani Usta ha? Gelmedin gelmedin. Ne çıkar bundan? Sen yine o aynalı sinemada yanıma oturan küçük çocuksun. Ama yüreğimi bir şey, bir demirden avuçta sıkmıyor değil hani.
Ama boş ver, inanma. Hadi canım sen de. Üzülme be Yani Usta. Beni gördüğün zaman gülümseyiver. Aldırma. Tiyatroda ne oluyormuş? Dünyada dostluk vardır be. O da ölmedi ya.